Gerçek dışı düşünceler ve inanışlar, halüsinasyonlar şizofreni belirtileri olarak gösterilir. Yani kendi düşünce ve fikirlerini gerçeklikten her zaman ayırt edemez. Şizofreni hastalığı tedavisi uzun sürer. Ama tabii ki erken tedavi olduğu zaman semptomları kontrol altına alınabilir ve uzun vadede iyileştirmeye yardımcı olabilir. Peki şizofreni ismini kim buldu? Eugen Bleuler. Eugen Bleuler hayatının hatırı sayılır zamanını psikiyatri bilimine adamış çok değerli bilim insanlarındandır. 1857 yılında İsviçre'de dünyaya gelmiştir. Bleuler tartışmasız kendi zamanın en ses getiren psikiyatristlerindendir. Onun bu alana katkıları günümüzde hala geçerliliğini korumaktadır. Şizofreni terimini ilk kez kullanan ve bu hastalığının yapısı ve anlaşılması konusunda büyük katkılar sağlayan birisidir. Peki şizofreni belirtileri nelerdir? Şizofreni olan birisi gerçekte olmayan şeyleri kesin olarak olduğuna inanırlar. Buna örnek olarak hastalar zarar verecekleri veya öldüreceklerini düşünebilirler. Mesela belirli hareketlerin bizzat kendilerine yönelik yapıldığını sanabilir, ünlü olduklarını veya belirli bir kişinin kendilerine aşık olduğunu düşünebilirler. Ve halüsinasyonlar. Gerçek olmayan görüntüler görebilir ve sesler duyabilirler. En çok görülen halüsinasyon şekli olmayan seslerin duyulmasıdır. Konuşmada organizasyon bozukluğu. Sorulan sorulara anlamsız ve alakasız cevaplar verebilirler. Ve cevap verdikleri zaman cevapları anlamsız kelimelerden oluşabilir. Negatif belirtiler. Mesela kişisel hijyeni umrunda olmaz veya göz teması kurmaz. Yüz ifadelerini değiştirmez veya monoton konuşur. Ayrıca kişi günlük aktivitelere olan ilgisini kaybedebilir ve sosyal olarak geri çekilebilir. Çevrende şizofreni olan birisindeki ilk belirtiler şunlardır. Sosyal hayatında davranış problemi yaşar, etrafındaki insanlardan kuşku duymaya başlarlar. Yalnız kalma isteğinin eskisine oranla daha fazla artması ve yakın arkadaş çevresinden ve ailesinden uzaklaşması. Ve şizofreni hastası kişisel öz bakımına eskisi kadar önem vermez. Çevrenizde birisinde bu belirtileri gördüğünüz zaman şizofreni olma riski büyüktür. Ama tabii ki bu söylediğim belirtiler depresyon ve anksiyetede de var. Yani bu belirtileri birisinde gördüğün zaman hemen şizofreni etiketi yapıştırma. Şizofreni hastalığı nedenleri. Bunlardan biri de genetik yatkınlıktır.
Aile bireylerinde olması sizin de olma riskinizi artırır. Fakat her zaman ailede şizofren hastası varsa sizde de olacak diye bir şey yoktur. Beyin kimyası ve çevresel etmenler şizofren hastalığına neden olabilir. Şizofrenin ortaya çıkmasını tetikleyen durumlar nelerdir? Mesela sevdiğin birinin kaybı, eşinden boşandığın zaman veya işini ya da evini kaybedersen, bu tür deneyimler stresli olsa da şizofreniye neden olmaz. Ancak zaten savunmasız olan birisinde şizofreni gelişimini tetikleyebilirler. Şizofreni tedavi edilmediği zaman yaşamın her alanında etkileyen ciddi sorunlara neden olabilir. Mesela intihar girişimi ve intihar düşünceleri ortaya çıkabilir. Anksiyete bozuklukları ve depresyona girebilirler. Ve diğer komplikasyonlar da sosyal izolasyon, finansal sorunlar ve işsizlik. Peki şizofreni hastaları tehlikeli midir? Kitaplar ve filmler çoğunlukla şizofreni hastalarını tehlikeli gösterir. Bu her zaman geçerli değildir. Çoğunlukla çevrelerinden uzaklaşmayı ve yalnız olmayı tercih ederler. Fakat hastalığın yanında madde veya alkol bağımlılığı olanlar tehlike ve şiddet içeren davranışlarda bulunabilir. Öte yandan şizofreni hastaları kendilerine zarar verebilir. Şizofreni hastaları arasında genç yaşta ölümün birinci nedeni intihardır. Doğru tedaviyle şizofreni hastaları psikiyatri hastaneleri yerine aileleriyle veya toplum içinde bir hayat yaşayabilirler. Beni dinlediğin için sana teşekkür ediyorum. Mutlu olun.